Değerli il başkanlarım, kıymetli basın mensupları, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu basın toplantımızın ve il başkanları toplantımızın öncelikle hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Şehitlerimiz var. 22-29 Temmuz arası 22 tane şehidimiz var. Bunlar Hakkari, Siirt, Hakkari Merkez, Van Merkez, Mardin Derik, Diyarbakır Silvan, Tunceli Ovacık, Diyarbakır Ergani. Bir kısmı çatışma, bir kısmı bombalı araç, bir kısmı roket atar, bir kısmı EYP, bir kısmı uzun namlulu silahlarla maalesef hain PKK terör örgütü tarafından şehit edildiler askerlerimiz, polislerimiz. Ben şehitlerimizi bir kere daha rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Başta aileleri olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri bizim ve milletimizin başı sağ olsun. Onlarca yaralı askerimiz, polisimiz var. Rabbim onlara acil şifalar versin. Ve şu anda bölgede kahramanca ülkemizin birliği, vatanımızın varlığı için mücadele eden güvenlik güçlerimizin Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Kıymetli il başkanlarım, değerli basın mensupları, tabii 15 Temmuz gecesi ülkemiz büyük bir haince ve kahpece yapılan bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetin, Milli Güvenlik Kurulu'nun, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı'nın tespitiyle paralel devlet yapılanmasının Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki cuntası tarafından haince, kahpece ve vahşice yapılan bu darbe girişimini bir kere de siz değerli, vefakar, cefakar il başkanlarımın huzurunda lanetliyorum. Rabbim bunların müsebbiplerini kahretsin diyorum. Evet, özellikle bu ifadeleri kullanıyorum. Yani kahpece dediğimin bir anlamı var. Vahşice dediğimizin bir sebebi var. Haince dediğimizin sebebi var. Bu kelimeleri özellikle seçerek kullanıyorum. Kahpece diyorum, gerçekten o gece yapılan kahpelikler var. Örneğin Terörle Mücadele Daire Başkanlığımızın Terörle Mücadele Daire Başkanımızın terörle mücadele toplantısı yapacağız diye çağrılıp orada kafasına sıkılması var. Şu anda bir hayat mücadelesi veriyor, yaşam mücadelesi veriyor. Vahşice diyoruz. Çünkü o gün arkadaşlarımızla birlikte meclis bombalandığını duyup meclise doğru giderken Kızılay'dan geçtiğimizde oradaki yapılan vahşetin boyutlarını gözlerimizle tüm çıplaklığıyla gördük. Haince diyoruz çünkü bu millet seni yetiştirmiş, okutmuş, her türlü imkanı vermiş, eline her türlü modern silahları vermiş. Vatanına hizmet et, milletine hizmet et, devletin bekası için çalış, milletin birliği için çalış, devletin güvenliğini sağlamak için çalış, hain terör örgütlerine karşı mücadele et diye, çalış diye vermiş ama sen bunu milletine doğru çevirmişsin. PKK terör örgütüne karşı kahramanca mücadele eden ve her gün neredeyse şehitler veren, bu mücadelede bayraklaşan özel harekat polislerimizin, o kahramanların üzerine F-16'dan bomba yağdıracak kadar hainleşmiş bir güruhla o gece karşı karşıya geldik. Onun için bu ifadelerimi seçerek ve altı dolu olarak kullanıyorum. Çünkü bizzat o gece yaşamış, bütün bunları tecrübe etmiş ve görmüş birisi olarak ifade ediyorum ve söylüyorum. Tabii ülkemiz ve milletimiz öncelikle Yüce Rabbimin inayetiyle. Çünkü bu millet dualı bir millet. Bu millet 10 asırdan fazla bir süre İslam'ın sancaktarlığını yapmış. Rabbimin sevdiği, Resul-i Ekrem'in övdüğü bir millet. Rabbimin inayetiyle. Daha sonra milletimizin kahramanca canını ortaya koyarak tankların önüne, o uçaklardan atılan bombaların, helikopterlerden yağdırılan kurşunların önüne vücudunu siper etmesiyle, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere devlet erkanının dik duruşuyla, siyasi partilerimizin meclis içi meclis dışı tamamının darbeye karşı ortak duruşuyla, medyamızın bu süreçte gösterdiği duruşla, darbeye karşı duruşuyla, emniyet güçlerimizin özellikle onlarca şehit veren emniyet güçlerimizin kahramanlıklarıyla ve Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde milli iradenin yanında duran askerlerimizin duruşuyla bu darbeyi de, bu hain ve kanlı, vahşi ve kahpece olan bu girişimi de milletimiz bertaraf etti.
Öncelikle bu saydığım kesimlerin tamamına şahsım, partimiz ve camiamız adına bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Tabii Rabbime de öncelikle hamdolsun diyorum. Ve bütün saydığım bu kesimlere de bir kere daha teşekkür ediyorum. Hem şahsım hem camiamız adına. Tabii biz de Büyük Birlik Partisi olarak kurulduğu günden bugüne darbelerin karşısında en net duruş sergilemiş. Kimden geldiğine ve kime karşı yapıldığına bakmadan, ister postmodern darbe olsun, ister direkt darbe olsun, ister muhtıra şeklinde verilmiş olsun, hepsine kurulduğumuz günden bu yana çok net bir duruş sergilemiş. Namlusunu milletine döndürmüş tanka selam durmam diyen şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun dava arkadaşları olarak o gece biz de selam durmadık. Sadece tankların namlusuna selam durmamakla kalmadık. Meclisi bombalayan sivil polis vatandaşlarımızın üzerine kurşun yağdıran helikopterlere de teslim olmayacağımızı ve sonuna karşı duracağımızı ifade ettik. Durduk ve durmaya da devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Tabii daha önce de ifade ettim ama sizlerle tabii ilk defa il başkanlarımızla bir araya geldik. Biz de darbe olduğunu aşağı yukarı herkesin öğrendiği saat 22 sularında öğrendik ve onun üzerine arkadaşlarımızla, divan heyetimizdeki arkadaşlarla, bu işte tecrübesi olan arkadaşlarla istişare ettik. Ve ben Sayın Cumhurbaşkanımızı aradım, ulaşamadım. Daha sonra Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş Bey'i arayarak darbeye karşı olduğumuzu, karşı duracağımızı, hükümetlerin yanında olduğumuzu, sivil iradenin, sivil siyasetin yanında olduğumuzu kendilerine söyledim. Ve daha sonra da hem sosyal medyadan açıklama yaparak karşı olduğumuzu ve bütün teşkilatlarımızın karşı durmaya davet ettik. Hem de daha sonra ajanslara da resmi açıklamaya geçen ilk siyasi partilerin başında geliyoruz, ilklerindeniz. Oraya da açıklamamızı yaptık çok net bir şekilde. Ve arkadaşlarla daha sonra gece yarısından sonra parti genel merkezimizde bir araya geldik. Ankara İl Başkanımız, il teşkilatımızdaki arkadaşlar, buradaki divan üyesi arkadaşlarımız. Tabii arkadaşlarımızın bir kısmını direkt zaten oralara gidenler de var. Genelkurmay'ın önüne, Kızılay'a, işte Cumhurbaşkanı Sarayı'na, Emniyet, Ankara Emniyet İl Müdürlüğü. Zaten partimiz tam bu üçgenin ortasında. Yani biz o dehşet gecesini birebir yaşadık. Ve arkadaşlarımızı darbeye karşı direnmeleri konusunda sevk ettik.
Daha sonra Mersin bombalandığını haber aldığımızda buradan arkadaşlarımızla birlikte işte Kızılay'dan geçerek Meclis'e gittik. Çankaya kapısına, oradan Meclis Başkanımızı aradım ve meclisin yanında olduğumuzu, milli iradenin yanında olduğumuzu ve darbeye karşı direndiğimizi ve sonuna kadar direneceğimizi kendilerine de ifade ettim. Daha sonra biliyorsunuz yaptığım görüşmede de kendileri de bunu teyit ettiler. Tabii Rabbim bir daha böyle bir hainlikle, kahpelikle milletimizi karşı karşıya bırakmasın diyor. Tabii burada bu darbeye kalkışan, bir fiil içinde olan, arkasında olan, sağında solunda olan darbe girişimcilerinin ve darbe heveslerinin mutlaka en ağır bir şekilde cezalandırılmalarını, hukuk içerisinde hak ettikleri cezayı almalarını biz arzu ediyoruz. Hatta biliyorsunuz idam cezası bizim başından beri savunduğumuz, 2011 yılında 2 milyon dilekçe toplayıp Meclis Dilekçe Komisyonu'na verdik ve şu anda orada bekliyor biliyorsunuz. Daha sonra 2013 yılında 30 ilde bütün bölgelerde referandum yaptık idamın gelmesiyle ilgili. Biz o dönem iki kesim için biliyorsunuz idam istemiştik. Bir, küçük yaşta çocuklarımızı, genç kızlarımızı, kadınlarımızı kaçırıp tecavüz ettikten sonra öldüren cinsi sapıklar için. İkincisi de bizzat kurşunu sıkıp işte bombayı patlatıp askerimizi, polisimizi, sivilimizi şehit eden teröristler için istemiştik. Şimdi buna üçüncüsünü de ekledik. Meclisi bombalayan, özel harekatı bombalayan, onlarca polisimizi şehit eden, sivil halkın üzerine kurşun ve bomba yağdıran bu darbecilerin de mutlaka idam edilmesi gerektiğini söylüyoruz Büyük Birlik Partisi. Tabii meydanlar da bunu istiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın da, hükümetin de meydanlardan gelen bu talebe sessiz kalmayacağız. Açıklamaları da şahsen bizi ümitlendiriyor. İnşallah bu konuda da Batı ne düşünür diye bakmadan, Avrupa Birliği ne düşünür diye bakmadan Türkiye kendi güvenliğiyle ilgili tedbirlerini almak zorundadır. Yani burada bazı tedbirler alınıyor. Biz şunu gördük. Daha önce biz idam gerekçesi derken hani bazıları bize kardeşim bu olmaz, Türkiye'nin bazı anlaşmaların altında imzası var dediğimizde biz dedik ki ya Amerika'da da idam var, Rusya'da da var, Çin'de de var. Yani Avrupa Birliği dışındaki bütün ülkelerde var. Dolayısıyla da bizim inanç kültürümüz de buna uygun. Buna müsaade ediyor. Dolayısıyla bunu mutlaka gelmesi gerekiyor diyorduk.
Şu anda bizim kanaatlerimize gelinmiş olmasından da büyük bir memnuniyet duyduğumuzu da ifade ediyorum. Tabii çok olağanüstü şartlardan geçiyoruz. Ve olağanüstü hal ilan edildi zaten bunun için. Devlet tabiri caizse bu darbecilere karşı, bu hainlere karşı gardını almak zorundaydı. Bir takım tedbirler almak zorundaydı ve bu tedbirler şu anda alınıyor ve uygulamaya sokuluyor. Tabii burada yine adalet terazisinin doğru ölçmesi lazım. Adalet terazisinin yanlış ölçmemesi lazım. Yani kurunun yanında yaşın yanmasına müsaade edilmemesi lazım. Jurnalcilik ya da ispiyonculuk devreye sokularak, bunlar etkin hale getirilerek bir cadı avına bunun dönüştürülmemesi lazım. Bu sadece bizim kanaatimiz değil, iktidarıyla, muhalefetiyle, meclisle herkes bu kanaatte. Şu anda görevden almalar var, açığa almalar var, gözaltılar var, bir sürü şey var. Bu konuda ben diyorum ki bu şekilde özellikle haksızlığa uğradığını düşünen ya da bu hain yapıyla, bu darbecilerle hiçbir ilişkisi olmadığını söyleyen arkadaşlara, vatandaşlara da şunu söylüyorum. Sabırlı olalım. Yani çünkü devlet ele geçirilmeye çalışmış, bir darbe girişimiyle karşı karşıya kalmış. Elbette ki kendi tedbirini almak zorunda. Dolayısıyla da burada dediğim gibi baştan bir takım yanlış ya da haksız diyebileceğimiz uygulamalar yapıldığı düşünülebilir. Ama bunların ben zaman içerisinde düzeltileceğini ve adalet terazisinin doğru çalışacağını ve gerçekten suçluyla suçsuzun, yaşla kurunun ayrılacağına olan inancımı muhafaza ediyorum, koruyorum. Burada bu vatandaşlarımıza da sabırlı olmalarını gerektiğini, devletin yanında durmalarını gerektiğini, milletin yanında durmaları gerektiğini, elbette ki hukuk içerisinde de haklarını da aramaları gerektiğini ifade ediyorum. Tabii şunları da tekrar söylemekte bugün fayda var. Eğer ülkemiz, milletimiz ve devletimiz tekrar 15 Temmuzlar, 27 Nisanlar, 28 Şubatlar, 12 Eylüller, 12 Mart'lar yaşamak istemiyorsa alması gereken bir takım, acilen ivedilikle yapması gereken bir takım şeyler var. Bunları biz ilk gün biliyorsunuz meclis kapısında ikinci gün sabah yaptığımız basın açıklamasında da dile getirdik. Bunlar neydi? Birincisi jandarmanın lağvedilip Emniyet Genel Müdürlüğü içerisinde bir kır polisi daire başkanlığına dönüştürülmesiydi. Şimdi bu konuyla ilgili iktidar, devlet bir adım attı ve İçişleri Bakanlığı'na bağladı. Zaten İçişleri Bakanlığı'na bağlıydı ama biraz daha statüsünü Tamamen şeyden ayırarak, silahlı kuvvetlerden ayırarak oraya verdi. Şu andaki düzenleme o yönde ilerliyor. Tabii biz ikinci olarak Genelkurmay Başkanlığı'nın, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütün komuta kademesinin Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmasını doğru olacağını söylemiştik. Bunun yapılmasını gerektiğini söylemiştik. Ama şu andaki uygulama 3 kuvvet komutanlığı, yani hava, deniz ve kara kuvvetleri komutanlıkları Milli Savunma Bakanlığı'na bağlandı ve Genelkurmay Başkanlığı'nın da şu anda Başbakanlığa bağlı Cumhurbaşkanlığı'na bağlanmasıyla ilgili bir şey var. Şu anda görüşme var ya da fikir var. Ama bunun için de tabii anayasal bir değişiklik gerekiyor. Bu yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bunu önümüzdeki günlerde de göreceğiz. Ama biz Cumhurbaşkanlığına değil, direkt oranın da Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmasının daha doğru olacağını düşünüyoruz. Bununla da yetinilmemesi gerektiğini söylüyoruz. Özellikle yaş kararlarının şeffaflaştırılmasını, sivil masaya bakıyorsunuz yaş toplantılarında 2 sivil, diyelim 20 üniformalı var, asker var. Bunun en azından yarı yarıya olması, hatta sivillerin daha fazla olması ve şeffaflaştırılması, yargı yolunun açık olması, öbür taraftan askerin iç denetiminin de mutlaka kendi kapalı devreden çıkarılarak Başbakanlıkta kurulacak şeffaf, modern bir birim tarafından denetlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Eğer bu böyle olmuş olsaydı, 6 saat önceden biliyorsun darbenin istihbaratı gelmiş. Eğer gerçekten Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olsaydı, sivil bir anlayış Genelkurmay yönetiyor olsaydı ya da iç denetimi şeffaf olsaydı, işte Başbakanlıktaki bir merkez tarafından denetleniyor olsaydı herhalde daha farklı tedbirler alınır ve belki de ülkemiz o karanlık geceyi, o kahpe geceyi yaşamamış olurdu diye düşünüyoruz. Bizim önerilerimiz bundan dolayı ülkemiz ve milletimiz için. Tabii burada o gece şehitlerimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hala yüzlerce yaralı kardeşimiz hastanelerde tedavi görüyor. Pek çoğunu ziyaret ettim. Ziyaret etme imkanı buldum. Rabbim onlara şifa versin diyorum. Geride kalan ailelerine sabır niyaz ediyorum. Devletimiz de o konuda gereken adımları attı. Tazminattır, maaş bağlanmasıdır, işe alınmadır. Bunlar zaten ivedilikle yapılması gerekiyordu ve yapıldı. İnşallah bundan sonra da yapılmaya devam eder. Tabii burada yine bizim başından beri savunduğumuz iki konunun bu darbe girişiminden sonra, hain darbe girişiminden sonra gündeme getirilmiş olması da Büyük Birliğin ne kadar doğru taleplerde, tespitlerde bulunduğunu da gösteriyor. Birincisi neydi? Biz, şahsen ben, burada yaptığımız basın toplantısında Bu askeri birliklerin şehir dışına çıkarılmasıyla ilgili çok net biliyorsunuz bundan 3 sene önce basın toplantısında düşüncelerimizi söyledik. Ve bugün bu yapılıyor. Bu zamana kadar çoktan yapılması gerekiyordu. Bunu ilk biliyorsunuz dile getiren ve yüksek sesle söyleyen Parti Büyük Birlik Partisi ve Genel Başkanı Mustafa Destici. Bunu söyledik. Başta Ankara olmak üzere, İstanbul olmak üzere askeri birliklerin şehir dışına çıkarılmasının şart olduğunu. Çünkü düşün ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin etrafı çevrilmiş. Genelkurmay, Hava Kuvvetleri, jandarma, deniz, yani bütün ne kadar askeri silahlı şey varsa hepsi etrafında. Hatırlıyorum işte Talat Aydemir şeyden çıkarmış, öğrencileri direkt meclise göndermiş. Yakın çünkü yürüyerek 5 dakika. Bunlar mutlaka yani sivil iradenin üzerinde bir vesayet, bir böyle işte silahın dipçiği hep tutulmuş. Yani silah gösterilmiş orada. Bunun kaldırılması lazım diye biz söyledik ve bugün bu uygulama da yapılıyor. Bu da bizim ne kadar haklı taleplerde bulunduğumuzu gösteriyor. Bir başka konu, yani bir takım yapılar Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde kadrolaşırken haince, ondan sonra sen İmam Hatip mezunlarının önünü kestin. İmam Hatip mezunlarının askere girmesinin önünü biliyorsunuz kesilmiş vaziyetteydi. Biz bunun da açılması gerektiğini ve İmam Hatip mezunlarının da mutlaka Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde yer alması gerektiğini, subay, generalliğe kadar gitmesi gerektiğini bir İmam Hatip mezunu olarak ben defalarca dile getirdim. Ve bugün de bu İmam Hatiplere karşı yapılan haksızlıktan vazgeçiliyor. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ama bütün bunlar keşke böyle bir kahpece, haince yapılan darbe sonrası değil, önce yapılsaydı belki de bugünleri yaşamazdık ama bu bizim inancımızda da, kültürümüzde de her şerden bir hayır çıkarma vardır. İnşallah bu büyük şerden de hayır çıkarmayı milletçe becerebiliriz, başarabiliriz. Birliğimizi, beraberliğimizi, bu oluşan havayı sürdürebiliriz diye ümit ediyoruz. Biz de Büyük Birlik Partisi olarak başından beri hem darbeye karşı net bir duruş hem de birlik, beraberlik ve kardeşlik konusunda üzerimize düşen her şeyi bütün teşkilatlarımızla birlikte sizlere de bütün il başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü her gece meydanlardasınız, bunu biliyorum. Darbeye karşı çok net bir duruş sergilediniz, bunu biliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ve hepinizden Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Tabii burada biliyorsunuz bu şehitlerimizin, gazilerimizin yakınlarıyla ilgili bir de kampanya başlatıldı, yardım. Buna da şimdi bütün il başkanlarımız cep telefonlarını çıkarır ve 15.07 15 Temmuz yazarak gönderirsek 5'er TL şehitlerimize ve gazilerimize destek olmuş olacağız. Yani
Aralık veriyorum 15'i.
bütün arkadaşlarımızla teşvik edelim, teşkilatlarımızla bu konuda. Çünkü onlar şehit oldular, canlarını verdiler. 15 Temmuz şehitlerimizin yakınları ve gazilerimiz için 5 TL bağış yaptınız. Teşekkür ederiz. Biz el ele, gönül gönüle hep birlikte Türkiye'yiz. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı. Evet. Yüzleştik. Tabii bundan nasıl haberimiz oldu önce? Basına düşmeden önce oraya operasyona gidenlere karşı kahramanca mücadele eden polislerimizin, emniyet güçlerimizin içerisinde duyarlı olan polis memuru arkadaşlarımız, tabii Aydın Özsıcak ve Davut Uçum ismini görünce zaten davayı yakından takip eden arkadaşlar bizi aradılar ve dediler ki bu hainler de bu şeyin içerisinde, grubun içerisinde. Tabii orada ilk sorgularında da hem darbe girişiminden niye tabii kalkıştıkları bütün onlar soruluyor. Sayın Cumhurbaşkanımızı öldürmeye gittikleri, almaya gittikleri, bütün bunlarla ilgili sorgulamadan sonra tabii özel olarak rahmetli Muhsin Başkanımızın, işte arkadaşlarımızın şehit olduğu helikopterdeki parçaları niye söktüklerini de tekrar orada soruyorlar. Tabii yine aynı kahpece, şerefsizce biz hatıra olsun diye almıştık, merakımız vardır diye söylüyorlar. Ama inşallah onların meraklarını başlarına yıkacağız. Yani biz tabii hemen avukatlarımız aracılığıyla, biliyorsunuz daha yakın bir zamanda, Haziran'ın son haftasında dosyayla ilgili takipsizlik kararı verilmişti. Biz de hemen o darbe gecesinden 2 gün önce 13 Temmuz'da itiraz etmiştik. Fakat bu helikopterin üzerindeki cihazları sökenler ayrılmıştı. Göksun'a, Cumhuriyet Başsavcılığına göndermişlerdi. Biz ona da itiraz etmiştik. Yani 8 yıldır Maraş'ta görülen bir soruşturmayı, davayı her neyse sen Göksun'a niye gönderiyorsun? Neymiş efendim? Sınır Göksun'daymış. 8 sene sonra bunu yeni mi fark ettiniz? Yani basitleştirmek için, önemsizleştirmek için aslında yapılan bu.
Başından atmak için. Yani yapılan bu. Ama biz hemen 18 Temmuz'da, yani darbe biliyorsunuz hafta sonuna denk geldi. Pazartesi günü avukatlarımız aracılığıyla hem Göksun Cumhuriyet Başsavcılığına bunlarla ilgili şikayet dilekçemizi yeniledik. Hem de tekrar itirazı yaptığımız nöbetçi sulh ceza hakimliğine de tekrar bu belgeleri sunduk. Ve dedi ki kardeşim siz artık bu saatten sonra bu dosyaya takipsizlik kararını onaylayamazsınız. Ve daha sonra burada da görüşmemiz gereken ilgili üst hukuk adamlarıyla, yargı çevreleriyle, muhataplarımızla görüştük ve Allah'ın izniyle dosyaya verilen takipsizlik kararı kaldırılacak ve dosya yeniden soruşturulmaya açılacak ve inşallah tüm şüpheler ortadan kaldırılmış bir şekilde aydınlatılacak ve kim yapmışsa ortaya çıkarılıp hesabını verecek inşallah Allah'ın izniyle. Evet. Bunun da sonuna kadar takipçisi zaten olduk ve olmaya devam edeceğiz. Takipçilik kararı verildiği gün de hatırlarsanız orada sizler de vardınız yaptığım açıklamada kim hangi kararı verirse versin bu dosyaya kapatmaya kimsenin gücü yetmeyecek ve biz yine bunu açtıracağız ve mutlaka aydınlanana kadar da takipçisi olacağız demiştim. Yine aynı görüşümdeyim. Dediğim gibi biz bu dosyanın kapatılmasına bugüne kadar müsaade etmedik. Bundan sonra da müsaade etmeyeceğiz ve aydınlanana kadar da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Tabii burada bizim şuna hep hassasiyet gösterdik. Hukuk içerisinde kaldık ve bir takım çevrelerinden gelen provokatif yönlendirmelere hiçbir zaman prim vermedik. Parti Genel Merkezi olarak hatta bu konuda direnç gösterdik. Bundan dolayı da mesela eleştiri aldığımız dönemler de oldu. Bu eleştiriler de provokasyona yönelik eleştirilerdi. Yani içeriği karıştırmaya ve sorgulattırmaya yönelik biliyorsun hamlelerdi. Bunlar da boşa çıkartıldı ve biz neye inanmışsak, doğru olan neyse onu yaptık. Hukuk dışına taşmadık ve bugünlere kadar getirdik. İnşallah bundan sonra yine aynı hassasiyette dediğim gibi hiçbir Provokatif hadiselere, hamlelere, yönlendirmelere ondan sonra meydan vermeden, fırsat vermeden hukuk içerisinde bu sürecin aydınlatılması için gayretimizi sürdüreceğiz ve inanıyoruz ki aydınlanacak ve tüm çıplaklığıyla da tabii bütün süreci sizlerle paylaştık. Bundan sonra da paylaşacağız. Dün bu konuyla ilgili komisyonumuz toplantısını yaptı. Bugün yine bu toplantıdan sonra devam edeceğiz. Avukatlarımızın, ailelerin ve partimizin, benim de genel sekreterimin de içinde olduğu komisyon. Ve bundan sonra da bir de İlker Bey'in 3 divan üyemizin içinde olduğu. Bundan sonra da inşallah dediğim gibi tüm titizlikle hiçbir ayrıntıyı atlamadan, kaçırmadan, hukuki hiçbir şeyi eksik bırakmadan ve dediğim gibi hiçbir provokatif ya da yönlendirmeye de meydan vermeden bu süreci takip etmeye devam edeceğiz. Sizlerden de arzumuz, isteğimiz bugüne kadar hep yanımızda durdunuz. Bundan sonra da bütün süreçlerde olduğu gibi bundan sonra da yanımızda inşallah duracağınızdan eminiz. Size de bu konuda bugüne kadar vermiş olduğunuz katkılar için teşekkür ediyorum. Hepinizi bir kere daha katılımınız için teşekkür ediyorum. Sevgiyle, saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum.